Şöyle. Ne yapıyorsun? Dokunma bana, ne yapıyorsun? Dokunma dedim sana, ahlaksız, terbiyesiz! Dokunma bana, ne yapıyorsun sen ahlaksız herif? Sen Harun'un kaç senelik arkadaşısın, yazıklar olsun sana. Bunun için miydi her şey? Sakın yaklaşma bana, dokunma.
Aysun ne yapıyorsun? Kendine gel.
Sen ne yapıyorsun? Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. İnanamıyorum bunu yaptığına.
Ne yapıyorsun Aysun? Delirdin mi?
İnanamıyorum. Sus, konuşma daha fazla. Konuşma.
Aysun!
Uzak duracaksın benden de Harun'dan da.
Aysun! Ne oluyor?
Harun! Harun, Allah gönderdi seni. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Saldırdı bana Rauf.
Ne dedin sen?
Saldırdı.
Yazıklar olsun sana.
Harun saçmalama. Bunca yıllık dostunum. Böyle bir şey yapacağımı düşünmüyorsun değil mi?
Ne saçmalıyorsun ya? Ben orada yemek yiyordum kendi halimde. Yanıma geldin, konuşalım biraz dedin. İkna ettin beni, Harun'un arkadaşı olduğun için sana inandım, konuşalım dedim. Ne yaptın burada sen ya? Ne yaşattın bize?
Yazıklar olsun. Aşağılık adam. Bir de ne düşünmemi bekliyorsun Rauf? Zaten beni Aysun'a karşı doldurup durdun. Aramızı bozmak için her şeyi yaptın.
Harun sakin ol.
Demek bütün bunların sebebi Aysun'un kendini istiyor olmamış.